Selam sırayla ben Mustafa. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte CraftRise'da Skywars oynuyoruz ve arkadaşlar bugün sizlere konum başladı. Gördüğünüz gibi sıralamaya girdim. Şu an zaten arkamda da görüyorsunuz. Arkadaşlar uzun zamandır uğraşıyorduk sıralamaya girmek için ve sonunda gördüğünüz gibi sıralamaya girdik. Size hemen şöyle göstereyim. Arkadaşlar bu arada Onurcan yanımda bugün. Onurcan var ya, hoş geldiniz beyler.
Hoş buldum kanka.
Arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi geçen sezonun birincisi Onurcan da şu an 9. yıllıkta. Ben de şu an aylıkta 9.yum. Ve stats'ı göstereyim. Launch'a yazdım lan dur. Stats'ı göstereyim arkadaşlar hemen şöyle size. Önümüzdeki adamlar herhalde ban yedi çünkü dün 12.ydim. Bugün 9. olmuşum. Birinci sırada Metis, Egolus, Beratis, Goodferen var. Neyse arkadaşlar. Siz bekletmeden fazla videomuza geçelim. Evet arkadaşlar ilk parta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi Onurcan yanında, ne yapıyorsun lan? He? Şşş, tipe bak tipe.
Kanka nasıl soru ya?
<laughs> Arkadaşlar bu arada Onurcan'ın kanalında açıklama kısmında var. Onurcan'a da gidip abone olabilirsiniz. Evet. <laughs>
Al işte. <laughs> Kimin kanalına o önemli.
Söylersin kanka kanal sonra zaten. Niye yalan söylüyorsun oğlum? Bilirim şu an.
Dur.
Arkadaşlar Onurcan yalancı bir insan söyleyeyim.
Mustafa'nın al işte.
<laughs> Arkadaşlar bu videoya sizlerden en az 200 like bekliyoruz Onurcan'ın dediği gibi.
Aynen. Aynen.
200 like gel. Bak bu videoyu izleyen kişiler like atmasa çünkü kopsun. Neyse. <laughs> Kanka bir şey diyor.
Kısa.
He?
Öyle öyle. Bir şey yok kanka.
Oğlum niye söyledin onu?
Devam devam. Devam ki devam ki.
Şu an linç yiyeceğiz ha. Bunu izleyen kızlar da var bak. Öyle değil mi?
Ha işte ben de ondan diyorum ama.
Linç yiyeceğiz.
<laughs>
Vardı arkadaşlar. <laughs>
Kanka adam
Oğlum şu an konuşma isteğim kalmadı ya.
di.
Niye öyle bir şey dedim?
<laughs> Ne bileyim oğlum.
Hemen dur dur. Vallahi konuyu da unuttum. Arkadaşlar size hemen konumdan bahsedeyim. Uzun zamandır girmeye çalışıyoruz. Sürekli 12-13'te takılıyoruz. Önümüzdeki adamlar herhalde 3-4 kişi ban yemiş. İllegal yüzünden. Biz de sıralamaya girdik. Güzel de oldu açıkçası kanka. Çok güzel. Ne yaptın?
<laughs> Çok güzel aldım değil mi?
Aynen süperdi. Bu arada Onurcan'ın hesabında da video çektim. Onurcan'ın hesabında bir şey var. Sürekli Ender Pearl çıkıyor. Bu ne yapıyor lan?
Kanka bu arada bir şey diyeceğim. Bu sezon biraz yavaş mı kasılıyor?
Harbi lan bu sezon aynen bir tık yavaş.
15K kanka. Şu an 15K'sın sen.
15K'da 9'uncuyum.
Hani
Bu ne lan?
aynen.
Seti yok amına koyayım. Ne yapıyorsun oğlum? Setsiz oyun kazanma challenge yapıyor ya.
Oğlum sen harbi ne yapıyorsun lan bu ben aha, arkamdan biri mi vuruyor?
Allahu Ekber. Kanka gir. Allah öldüm. Neyse hadi Onurcan güveniyorum sana kanka.
Kanka bana öyle deme ya. Ben öyle değilim, ben ölüyorum.
Hadi güveniyorum sana hadi. O adamı alamazsan çükün kopsun. Aldın hadi.
Aman.
Böyle bir laf deme ya. Böyle <laughs> direkt yedim.
<laughs> Güzel.
Ben böyle niye? 6 kişi mi izliyor bu arada bizi?
Kanka. Tamam aynen.
Kardeş bir gelme bir git, 6 kişi izliyor ya.
Onurcan ölürse çivi kopsun.
<laughs>
Öldü. Öldü. Çivi koptu.
Zeytin oldu. <laughs>
<laughs> Lan ban yedim amına koyayım.
Onurcan öldü.
6 saat ban yedim. Neyse. Evet arkadaşlar, bu partı bok gibi oldu ama yine de çıkarttık. İkinci partta görüşürüz. Evet arkadaşlar, ikinci partta kaldığımız yerden devam ediyoruz.
<laughs> Hadi başla.
Şöyle inelim.
Hadi şimdi Target'ın babasını yiyeceğiz kanka. Neden? Çünkü video yazdım bak. Anladın mı?
Oğlum niye video yazıyorsun ya?
Bu taktiği her zaman
Zaten target diyorum. Evet.
olsun kanka. 2x yemek istiyorum. Target yemek hoşuma gidiyor.
<laughs> Lan.
Ben niye su koydum lan?
Oğlum suyu koydum, video gitti sandım. Oha ne lan?
<laughs>
YouTube simgesi var.
Aynen. Allah ben oğlum şu su niye gitmiyor bir saattir ha? Git ya. Bak bak sadece bana vuruyor.
Bu arada dediğim gibi Onurcan'ın kanalında açıklama kısmında var.
Bak bak. Bak tövbe tövbe.
Ona da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Onurcan'la videolar gelecek.
Ben bunları keserim ha. Mustafa biri gitti.
Bu da gitti büyük ihtimal.
Mustafa 3 can. Mustafa sandık açtı kanka.
Bir can lan, bir can.
Ay.
Uf.
Vay, babam da mı Archer'dı be.
Efso. Baban da mı Legolas'tı be?
<laughs> Legolas diyemedim, unuttum. Archer dedim.
Oğlum Onurcan sen niye bugün sürekli yanlış şeyler söylüyorsun? He?
Kanka saat kaç farkındasın değil mi?
Saat kaç? Bakmadım. Saat 3 mü?
<laughs> Bak bakayım kanka, saat 3.
Bu arada 3'te video çekiyoruz. Sesimiz o yüzden bok gibi geliyor olabilir.
<laughs> Aynen.
Ne yapıyorsun oğlum?
Acaba bir düşün kanka, niye saçmalıyorum? Bir düşün.
Kırca bindim. Ne yaptın lan?
Aa senin iskeletini mi yaktı o?
Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Kanka o ateş topunu yanlış atma vallahi bak.
He, oğlum ben konunun dışına çıktım ha şu an.
O ateş topu yüzünden çok öldüm ben. Yani tamam anlat, devam et sen.
Arkadaşlar bu arada dediğim gibi önümüzdeki kişiler ban yedi diye 9. sıraya geçtik. Adamlar herhalde illegal kasıyormuş, tam olarak bilmiyorum ama onlar öne geçtik. Umarım arkadaşlar devam ettirebiliriz. İlk 5'in içine falan girebiliriz. Biraz zor gibi ama deneyeceğiz. Denemekte zarar yok. Şunları at ya. Bu arada bu video sizlerden güzel bir like bekliyorum. Dediğim gibi 200 like üstü bir like bekliyorum. Bu arada bu videonun büyük ihtimal başı